Kendi <laughs> iyi onu da demiş. <laughs> yemek sepetini mi? Yemek sepeti bize niye sponsor değil? Çağrıdan bütçe kalmadı herhalde. Ne kadar alıyoruz artık? <gülüyor> <gülüyor> Kanka karın tokluğuna çalışıyorum yemek sepetiyle. <laughs> yemek söylüyor değil mi? <laughs> şöyle şöyle çekeyim şunu. De... Ve... wa Birinci para veriyor gibi yapıp içindekini çaldım. <laughs> Çıkar göster. Aşkım getirir misin bütün bazlamiklerimizi yayında arkadaşları bir göt edelim. Yatıyor musun? Kalk o zaman. Kalkmam diyor. İşte görüyorsunuz Avrupa ev olunca karınıza sözünüz gibi. Kalk lan! Bir <laughs> dakika getiriyor. Tamam karıcım ben getirdim. İki tek yani... hayır hayır küfür, küfürü bıraktım abi. Küfür etmiyorum artık. <laughs> <laughs> etmiyorum da bana işte. ekti işte biliyor Etmiyorum oğlum. küfür artık. Hem gostuyorsun hem onu çebeş anneni pazarlıyorsun. Küfür etmiyorum eğitimci hocam kusura bakmayın en az bu kadar küfür edebiliyorum şu an. Ama benim umarım genital objemi ağzınıza sokmama izin verirsiniz. İzin de istiyorum. <laughs> İnsanda moral falan bırakmıyor ama okuyayım. İlla küfür edenin değeri varsa biz de ana avrat sayarız sana. Ne oldu lan? ne oldu? Ne oldu adam? Niye sinirlendin? Raket mi ete? Biri içerlenmiş sana da. Bir şey oldu herhalde. Bir şey mi cevap vermedin? Kırdın mı lan adamı? Doğruyu söyle. Bak sana. Lan ne diyorsunuz onu... ki? Millet kendi kendine kuduruyor. <laughs> Oğlum bir şey de ama bir şey de söylememiş ki. Bana bireysel bir şey dememiş. Çöp dediği için time out ondan. Ha sen kuralı bilmiyorsun. Bizim chatte bak böyle küfür müfür bilmem ne bir yere kadar serbest ama böyle sevmediğimiz kelimeler var. İşte birine karşı böyle bir şeye karşı çöp denmesi gibi. Böyle işte birine bir şeye karşı bireysel küfür edilmesi gibi. Hani birbirinize girmeyin diyor o da. Yani <laughs> gökten gibi. Mesela onu artık çağrının chatte yazıyoruz. <laughs> Kanka gözünü seveyim ya. Valla yani geçen <laughs> ya benimki deyip o şey yazmanız peki ne? <laughs> Oğlum çağrıyı 5 dakika izliyorum çöte götüken yazasım geliyor sana yemin ederim ya. <laughs> yapmayın yapmayın başka hiçbir yayında yapmayın sonra ben kötü oluyorum bak. Tüm yayıncılar sonra gece günün sonunda beni arıyor. Kemal ya senin. Kemal ince. hadi yeni bir hashtag çıkaralım. <laughs> bak yemin ediyorum herkes böyle. Kemal senin ya. Şu chat be. <laughs> Moral bozulmuş böyle inceden. Oğlum, Sana ağız bir diyorum. Düşüyor. Ya. Bizim chatte toksiklik yok. Biz toksiyiz aman akıyım. Ben ben. Olabilir bak ya. Harbiden. Bizde sıkıntı var. Oğlum Harbiden. bizim fake hesapları hatırlasana Kemal. Abu. Ama bir şey diyeceğim. Bazen de mesela eğlenceli oluyor ya. Komik oluyor mesela. Kanka oluyor. Ben geçen yarra kattım. Komik atıp olan atıp şey. Sen mesela. niye yarra atıyorsun ama Sen o da. Bir yani kere ona... hesabından attım bu arada. O da olmaz oğlum. Sen kural ihlali yapmışsın. Neyin kuralını <laughs> anlamına koyayım? Ben partner değilim ki ya. Sana hayatımda kanka bunu unutma yorum yaparsan bile saygılı olurum canımsın. Bak sendeki ayrı işte bu insanın mizacı anladın mı? Na, bu hayvanlara nasıl öğretim ben şimdi küfür etme diye? Eray sabah ağzında nokta gibi kullanıyorsun ha. o lafı yani. Sen kendi yarağına attıysan problem olmaz kardeşim. Eğer bir yerden, bir yerden bulup attıysan o zaman sıkıntı. <laughs> kanka direkt seni çekip attım ben. O zaman büyük banlanırsın <laughs> öyle <söyleyeceğim. gülüyor> Eray bir daha söyle. Eray <laughs> bir, bir şey daha söyle. çok etkili olmadı. Bir şey değil, Eray bir daha söyle. Çabuk bir, bir daha. Ney lan? O Şimdi zaman o söyleyecek. yapacak mısınız? Hayır aynen. aynen. Bir, aynen. daha, aynen. daha, aynen. daha aynen. söyle. Bir daha söyle. Bir daha aynen. Bir daha, bir daha burayı. Ne demiştim? Bir de oğlum ben de seni çektim attım desene Eray. Ben de seni çektim attım. <laughs> ya bu değil oğlum bu değil <laughs> ya. Ya bu ne, uydu ne? mu? Ney bırım vereyim. Bırım vereyim amına koyayım. Adam lan ne vereyim halay mı çıkayım. Lan vay deli niye diye <laughs> Lan o var ya onu vereceksin ya. Oo <laughs> oh, yok bende. Lan nasıl yok ver başka müzik ver bir. Be. Ben sana uydur bak artık seni çalıştıracağım. Ver başka bir müzik ne var başka? <laughs> Kanka bende ne ara? Ne tarz olsun? Ya, Canlı yayında şey edit yapıyorlar. Işte, Tüm işimi olarak... çaldığınız zaman abi. <laughs> anlık olarak verilebilecek tepkiye karşı bir müzik olsun anladın mı? Var bu olur mu? Sola yatırıyon mu? Sola nasıl yatıracağım? <laughs> ya bir siktir git say ya. Ben seni arkadaşlıktan da reddediyorum. Ben seni şikayet edeceğim Twitch'e. Buradan benim yayımdan başka bir yayıncıya sallayamazsın. <laughs> ben onun o sesine katılacağım ki. Oğlum biri daha alın lan Allah'ım. <laughs> sen var ya sen <laughs> <laughs> Yeter artık ya. Bak kız da yanlış anlıyor sonra ha. Geçen dedim ki bak sen de aç bizim sesleri dalga geçtirdim. Vallahi sonra yanlış anlıyor ya. Ya biz dalga geçmiyoruz ki. Ama on, öyle anlaşılıyor. Özür dilerim. Buradan sesleniyorum. Özür, anne şu an özür dilerim. Yanlış anlaşıldıysak özür dileriz. Bizim mizacımız böyle. Kendilerimize koy koy şamata gır gır makara chatle beraber. Enes sesi hazırla şu anda. Enes o, o sesi hazırla şu an. Hak etti yani. Orası bir çocuk lan. <laughs> ver bir de halay ver. Bu arada, bu arada. Halay ver bir de anne deyince. Ne mesela ben halay verince Akif çekirgeye mi diss atıyorum? Ben anlamadım ki amına bunu. Tamam oğlum ne güzel he. Dostluk kardeşlik kazandı şu an ya. Halayla güzel. Ben bu arada Cyber'ın adına özür diliyorum herkesten. Devam edelim. <laughs> Orası bu <çok iyi. gülüyor> Strong 10 tl doğum günün kutlu olsun amına koydum mu Kemal desem bana dava açar mısın abi şaka bir yana seviyorsun yengeye de selamlar. Baba, açalım, Bak Kemal, ben o 10 tl'ni kaçırdım. mü bizim mizacımız böyle. <laughs> E-sports 5 tl abi minik Kemal ne tarafa doğru yatık. <laughs> ya şimdi Çağrı bununla ilgili espri yapacak. E <laughs> <laughs> Çağrı'nı Çocuk... zaten bir yargılarla alıp var. <laughs> <veremezler. Ben anlamadım. gülüyor> Yemin ederim ben anlamadım. Nerede aynen. bir yarak muhabbeti Eğer var? Her yapmadan gibi. önce böyle bir şey mi düşünüyor? Bugün nasıl bir yarak <laughs> kalsın? <gülüyor> Benim sayedim var ki. ya okulu teröristler bassa ben kurtarırım. Çaradan aynen olur aynen. Olur <laughs> Sen Eray'ın en büyük hayalini biliyor musun lisedeyken? Yok. Okulda yangın çıksın herkesi kurtarayım yangından. <laughs> Hayır teröristler bassın. <laughs> Geri de gör oğlum. basıyor kurtaracağım <gülüyor> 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 o, o, da başka ama o da ikinci set servis basması ikinci. Oğlum bunu yani. düşünmeyen var mı Kemal cidden? Kongo ama ben hiç diye... böyle bir şey düşün, düşünmedim. Çete sor mutlaka çoğu düşünmüştür. Lan niye bir şey biri basıyor da biri kurtarıyor ben anlamadım ki. Hiç şey olmasın düşündüm. işte. Ben düşündüm gayet de. Hop Hiç düşünmedim. Ne oldu? Biri nerede deseydi var ya çok kötü olacaktı tamam. Tamam. Spooky şöyle selam abi doğum günün kutlu olsun Ça şimdi. Çağrıdan şimdendim. bekledim ya. Biraz dinler misin demiş. Ne ya? <laughs> Dangı çıkmış. Mutlu yıllar Kemal. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar senden. Yapraklardan Dallara Nice mutlu Yıllara Cümle alem Pasta olsun Üflediğin pastaya Mutlu yıllar Kemal Nerede? Yeni yaşın kutlu olsun Kemal İyi ki doğdun İyi ki doğmuşsun Tüm dileklerin gerçek olsun Framazlı meyveli çikolatalı tüm pastalar sana helal olsun Kemal. Hadi üfle artık. Söndür şu mumları. Oo. Ne güzel üfledin. Bravo Kemal. Mutlu yıllar. Kemal çağrının yan kanalım bana bunu söyleyin. Kanka <laughs> 10 HP kaldım yani öyle söyleyeyim sana. <laughs> Kemal bu adını dava, Dava açtım kardeşim hayır. <gülüyor> <gülüyor> dur dur ara şimdi bizi açar. Ne o? Bak Dalga dalga. DM'lere. Sabah 9 gibi bir mesaj atmış bana. Murat Bey ne olur dönün acil. Sonra atmış sürekli. 15 bir tane arka arkaya atmış. Ta ben tane görmüyorum. Dışarıda bir işlerim var. Onları hallettim. Sonra Allah belanı versin. PZV ne diye bakmıyorsun. Göt veren bir sürü hakaret. Neyse <laughs> döndüm. Hadi sadece buyurun acil bir durum mu var? Ay bugün kocamın doğum günü. Ona bir tane mesaj çeker misin? Adı Ahmet. Ahmet'in de ağzına sıçayım. Senin de ağzına <laughs> Orost bu! Pezevek göt verene bir de mesaj mı istiyorsa? He? Yanık amcası mı orost bu? Bir hakaretini ediyorsun. Kocana doğru bir mesajı için mi? Pezevek! <laughs> Neyse kendime geldim. <laughs> Hamit! İyi ki doğdun! <laughs> Mutlu yıllar! <laughs> ha, bu kadar küsürden sonra buna hak ettim. <laughs> Aa o diyor de... ki Ahmet Derbi çok iyi Keşke Kemal ve Asya'da Oğlum çok iyi Allah çok iyi Ya bunu ben, benim de doğum günümü kutlamasını istiyorum Murat Öğüş'ün Aa Hashtag <laughs> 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 <minim> Videoda var mı videoda? <laughs> <laughs> dalga dalga <gülüyor> Sen Seyrai TV iştele selam Çet ve selam Kemal abi benim adım da Eray çevrendekiler bana Eraylar çok mal oluyor diyorlardı hakikaten öyleymiş senin etrafında kanlı canlı kanıtı var yani ben ne diyeyim şimdi bro dava dolu sarı şimdi Eray hayır Bay Ağız Yağız Yerisi müzisyenlermiş hoş geldin. Ozan Akaydın üçleriye bağış karşılığı tekrar atıyorum. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara. Doğum günün özel olsun diye Diğer topladığın destek kampanyan çok güzel. İyi ki varsın. Seni severek eğlendik izliyorum. Ekip ile evde toplanıp eğlenceli onu maalesef yapamayız. Evde toplanamıyoruz bu yıl çünkü koronadan dolayı ee, şey etmeyeceğiz. Şimdi Erayın falan zaten çıkma izni var izni yok sokağa. Ayrıca Kanka yarın işte ya. 11'den 3'e kadar. Kanka yine riskli yani şimdi sokağa çıkma izni var diye ilk gün o şeyleri görmedin mi? Ee, AVM'leri bilmem neleri. Ne oldu milletin evinde ne bitti oğlum? Kıyafet mi bitti? AVM nasıl doluyor lan? Bak şeyi falan Oğlum AVM ya. sırası oluştu amına koyayım. Nasıl Kuaför oğlum? büyük ihtimal. Kuaför mü? Aa, evet olabilir. Aa, Doğru. Çocukları falan da götürüyorlar. Oğlum ne bitmiş olabilir diye düşünüyorum. Ne yani? DNR'a kitap falan ne, ne olabilir ki? Eve de söyleyebiliyor mesela. Online söylemek bir tık daha mantıklı geliyor bana şu an. Ben kuaför için gidecektim. Gitmedim mesela. Kanka ama herkes online alışveriş yapmaya da alışmadı ya birçok insan. E kanka güzel bir şey aslında adım yani şu an online'a çevirmek için. Gratis. Bence evet. de. Oğlum aynen Elsie Vakik'in önünde ne biçim kuyruk vardı? O fotoğraf ne öyle? Enteresan ya. Adamlar İngiliz Home'a akın etti. Niye mesela acaba? Korona ya, var korona. şey mi aldılar? Ne aldılar?

istemiyorum ama bu mecburum Karıma onu sevdiğimi söyle Sen kötü bir adamsın. Emin misin? Teristmisin? Oyun dondu. ciddi <laughs> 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 Murat Bey 3 TL Kemal seni çok seviyorum. Sana çok ezeniyorum. Eyvallah canımsın. Umarım ileride senin gibi orospu ol. Ne sanıyordun ayrılmamı, bağırmamı ya da hey. Diğer de şarkı söylüyor musun? Bence de söylemiyorsun. Buradan gidebiliyoruz değil mi? Ben anahtar buldum. Bunu nereye sokacağım? Göt Eee şey kapıya. <laughs> Kanka bastırık bana. Ben Bine var, baksın. ben var. Giri Abi giriyor, be giriyor. Ben giriyor, ben giriyor, ben giriyor. Lan lan korusaydınız lan. Sonra birden... ...hayatıma birisi girdi. Bir oldu iki kişi. Birinin adı Özge... ...diğerinin adı Elsa idi. Sen kimsin lan? Renkler... ...daha parlak... ...daha sıcak gelmeye başlamıştı. Ee? Sonuç? Sonuç ne? Artık... ...dertleşebiliyordum. Artık önümü görebiliyordum. aynısı tavuk tavroz da yapıyor. Öküz buzağı da yapıyor. <laughs> i̇nek de yapıyor. Yaptığım yanlışlar doğruya dönüyordu. <laughs> Aşk diye bir şey var mı? Yok arkadaşım menfaat vardı menfaat. Ne? Bayra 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 bayra. Bu arada şey geçen bir soru sormuştum. <laughs>